Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kocaman bir tane base yaptık. Şimdi devamını geçiriyoruz.
Sizin için günler geçti ama bizim için saniyeler.
Hadi gidelim. Let's go.
Hadi bakalım. İyi seyirler.
Nereye gidiyoruz lan? Buradayız. Şimdi Ali abi
Hadi.
Yani lafı
Evet.
ben diyorum Sercan abi bir yanması geçsin.
Heh abi. Oğlum biri yanıyor. Fuat abi
Ben
Sercan abi.
yanıyorsun.
yanıyorum. Hocam ben yanıyorum.
Üf, üfle. Üfle lan üfle. Üf.
Oğlum yanan meşaleyle vurunca daha çok yanıyor.
Üf.
Allah cezanı vermesin senin Latif.
Sen niye benim karıma vurdun lan?
Sen niye benim yengeme vurdun lan?
Oh beter ol.
O kabile arası savaş.
Hay ağzına tüküreyim. Hay ağzına tüküreyim. Tamam.
Al sana bombe.
Tamam arkadaşlar.
Ben bir şey yapmadım.
Hadi devam.
Arkadaşlar tamam. Evet haydi şimdi buradan yık. Abim o zaman ben şuradan vurmaya başlıyorum bir tane.
Dur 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 dur. Bir şey düşünüyorum da. Onu bir...
Testereyle şuradan gireyim.
Hayır. Hayır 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 hayır. Buradan girmeyelim.
<laughs> Bak.
Çünkü bak sağ tarafı fazla. Buradan çıkarsak sağ tarafı en azından balkon olur.
Dur. Nereden gireceğiz? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buradan.
Tamam. Oğlum direkt elektrikli testereyle vurayım şuraya bir tane.
Evin şu içindeki şeyleri de keselim, ağaçları.
Vur. İnşallah tamamen gitmez.
Bak. Giderse suçlusu ben değilim. İbo diyor ha, haberiniz olsun.
Tamam.
Lan ne oluyor? Bir şey oldu. Tamam agalar açtım. Agalar açıldı.
Helal lan sana Yusuf.
Agalar açıldı. Şurayı da tamamlarız en sonunda şey olarak. Ha. Aşkım çekil onları, şunlarla ben şey yaparım.
Senin yapacağını ben de yaparım koca.
Vay canım karım vay.
Siz burayı yapmışsınız.
Evet, günaydın.
Tamam hallettik hallettik.
Burası boş müteahhit bey.
Tamam şimdi burayı ayarlayacağız işte oğlum, içeriye base yapacağız ya.
Yok oraya değil. Şurası boş.
Isınalım, uyuyalım mı, ne diyorsunuz?
Şurası.
Ya orayı ayarlayacağız abim, dur daha şey yapma şimdi, giriş için yer ayarladık oraya. Bu da beğenmiyor la. İki yer yapmışız, bir yeri beğenmiyor la. Gelin ısının ısının hadi hadi.
Uyuyalım mı, ne yapıyoruz?
Bayinka.
Arkadaşlar uyuyabiliyorsak uyuyalım isterseniz, sabah olsun, ne diyorsunuz?
Sesin çok geliyor abi. Ya da benim kısmam lazım sana.
Sen kız o zaman sana. Hadi yedik. İbo sen kaldın İbo.
Böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar oyunu kaydedin. Oyunu kaydedin unutmayın.
Bağırmasam mı acaba?
Oğlum bağırmıyorum ya.
Mikrofonu uzaklaştı o zaman. Herkes aynı şeyi söylüyor ya aşkım.
Şöyle yapacağız abi. Gel bir. Burası birinci kat olacak. Şuradan veya buradan düşünüyorum ya. Çünkü burası çok kapatır burayı. Buraya bence merdiven kurmayalım. Şuraya kuralım.
Bence yok. Bence böyle direkt buradan hemen çıkış olsun. Buraya da Sevcan'ın küçük tarlasını yapalım. Ne diyorsun?
Bence bir saldırmamız var. Ne diyorsunuz? Karşı tarafa.
Hadi saldıralım.
<laughs>
Onlar da bize saldıracak ki boşu boşuna kayıt alın demedim.
Hadi gidelim. Dur dur ben saldırma abi.
Hadi hadi gel.
Dostuz.
Abi karnımız aç. Tamam şuradan bir sürü şey yiyeyim de.
Abi aç geldi. He.
Zaten kayıt aldık.
Zaten gayet olduk. He. Şimdi ben şöyle bir molotof yapayım da biraz daha. Bu arada içki ve şeyi birleştiren kumaşı molotof oluyor, haberiniz olursa ola. Savaş başlasın. Bu arada yanıcı balta yapın. Vurduğunuzda yakarsınız adam durmadan. Haberiniz ola. Bir tane içki varsa verir misiniz ya? Bir tane.
Kanka bende kalmadı ya.
Yok oğlum ya. Taze.
Ah be. Üşüyordum, içimi ısıtsın dedim.
Oğlum beni bırakıp nereye gittiniz?
Yok şaka değil bu arada gerçekten. Baskın basanındır.
Biz, biz baskına gidiyoruz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Sadece Alisev'in üstüne oynayın bu arada.
Aynen full on oynuyor.
Hadi bakalım.
Öldürek kaçak.
Ah ulan Ali. Hadi bakalım.
Abi sen böyle komşuculuk oynuyormuş gibi yap tamam mı?
Merhabalar falan diye öyle. Ha tek zaten tek tek saldırdık şimdi. Ah bir atımız olaydı.
İşte artık
Arkadaşlar ben bir bok yedim.
Aha.
Ne bok yedin ya?
İyi bir şey yememiş gibi görünüyor zaten.
Arkadaşlar ben bu base'imizi tamir edeyim derken burayı gene kapattım.
Allah cezanı vermesin çok.
Tamam, tekrar kır. Tekrar kır.
İnşallah.
İnşallah daha kötü bir bok yemezsin de. <laughs> Salak.
<laughs> Nereden bileyim böyle bir şey olduğunu ya.
Senin neyine başına buyruk hareket etmek?
Tamam arkadaşlar tamam, sıkıntı yok. Tamir ettim.
Tamir ettim.
Oldu oldu tamam, bir tane daha açtık şu anda.
Benim hiç sağlığım yok ya. Hadi enerji için.
Sen gelmeden asla bir saldırı oluşmayacak.
Tamam, evine yardım ediyormuş gibi yapın.
Haydi bakalım.
Ah, ama tek verebiliyoruz galiba.
Ne oluyor lan? Bir dakika ne oldu?
Haydi bakalım.
Ne oluyor? Lan baskın yedik. Baskın yedik.
Lan hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan siz hayırdır, beni tek buldunuz.
Baskın, baskın yedik, baskın yedik, baskın yedik.
Şey mi sandınız? Gelin lan.
Baskın yedik, baskın yedik, baskın yedik.
Lan çabuk gelin, çabuk gelin.
Koş koş eve koş.
Gel gel gel.
Ben de diyorum ne oluyor?
Gelme gelme canım olsun.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar, çabuk gelin.
Tamam geliyoruz, yardıma gidiyoruz, yardıma gidiyoruz.
Testereyle dalın, testereyle dalın.
Dur dur dur, molotoflu molotoflu saldır oğlum, dur ne testere.
Kes.
Lan! Lan!
Ali'ye hiç saldırmayın oğlum bak. Ali'nin canını yakacak şeyi biliyorum ben.
Kesti beni ya.
Ah kaldırsana.
O dinamiti sana kullandırtmam ulan.
Eve zarar gelmesin de.
Kaçıyorlar arkadaşlar. Gelin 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 gelin.
Bizi de işimizden alıkoydular ya.
Şey isteyelim, fidye isteyelim, fidye isteyelim çantası için.
<laughs>
Ey yavrum ey. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel, kaçma kaçma, gel buraya gel.
Aha geliyorlar. Help me. Evini yık evini.
Abi Latif diye biri beni kovalıyor. Tanımam etmem.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı oğlum? Ha?
Ali abi.
Ha? Mızrak atarız oğlum, hayır ettin ha?
Hadi gel. Abi gel abi.
Hadi bakayım. Öğren de gel hadi. Haydi bakayım. Nerede lan diğerleri? Dur bakayım şu diğerlerini de öldürelim. Hadi bakayım sen burada bekle.
Ölme bunlar.
Burada bekle. Oğlum testereyle testereyle testereyle.
Demeci kapatmışsınız. Demeci kapatmışsınız.
Yo öldü oğlum, bayıldı. Diğeri bayıldı.
Kapalı ki ben vuruyorum vuruyorum adam ölmüyor.
Hayır ben kapatmadım bu arada.
Kim kapattı? Server kim üzerine?
Ay hile de mi var ya?
Bu arada sesiniz gidip geliyor ha.
Ayıptır, günahtır, hile de.
Ne hilesi lan? Ne hilesi lan?
Tamam öldü.
Bakın bayılıyor.
Bende zırh yok. Bende zırh var.
Bırakın.
Zırh zırh.
Bırakın arkadaşlarını almaya gelsinler.
Zırh var.
Bırakın arkadaşlarını almaya gelsinler. Oğlum Keo ne yapıyor orada?
Bana niye vuruyorsun lan gene?
Keo ne yapıyor orada oğlum siz? Lan Keo'yu ne yaptınız siz orada yalnız bırakmışsınız? Gelin buraya.
Adamlarda testere var.
Ama ayıp değil mi?
La ben
Tamam.
Aha, o da bayıldı.
bayıldım ya.
Nasıl bayıldı?
Bayıldım ben.
Aa, yengeyi bayıltmışlar. Koşun koşun koşun.
Bir bayıldı sanki. Global.
Karıma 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 kim saldırdıysa geliyoruz. Geliyoruz aşkım, bir sakin ol, geldik. Lan tamam bağırma, kaldırdık. Ne yapıyorsun sen?
Öldüm, öldüm, öldüm.
Niye ışınlandın abi? Niye E'ye basıyorsun? Aşkım <laughs> sakin ol. Ne yapıyorsun deli manyak?
Kaçıyorlar kaçıyorlar. Denizden kaçıyorlar. Ananı avradını.
Çantam nerede benim?
Denizden kaçıyorlar.
Burada burada.
Oo, keyfi.
Geleyim mi tekrardan?
Oo.
Gel aşkım gel. Gelebiliyorsan gel. Bırakın ben burada bekliyorum.
Boğulmaz
Yapın
Şşş.
var mı?
abi.
Kaan! Kaan denizin karşısına git. Kaan denizin karşısına git abim.
Abi müsaaden olursa sadece İbrahim abi alıp
Taktiği söylüyorum. Denizin karşısına git.
Nasıl gideyim oğlum?
geri gelebilir miyim?
Yüzerek de gidemiyorum.
Abim yüzerek git işte. Yüzerek git.
Vallahi kimseye dokunmayacağım, hiç kimseye bir şey yapmayacağım.
Karşıda bekle.
Sadece alıp geri geleceğim.
Hayır, belli bir ücret
Yüzerek
Öyle bir şey yok.
istiyoruz arkadaşlar.
gidiyorum.
Öyle bir şey yok.
Belli bir ücret istiyoruz.
Arkadaşlar belli bir ücret istiyor.
Öyle bir şey.
Ne kadar fidye verelim?
Ne istiyoruz?
Kardeşim. Kardeşim.
Fidyemiz ne kadar?
İlaç isteyelim. İlaç.
İlaç, ilaç.
İlaç.
5 tane 5 yetmez. Kelle başı 2 tane olmak üzere.
Gel baş.
Kelle baş.
Kelle başı 2 tane olmak üzere 8 tane ilacınıza karşılık sizi buradan çıkarırız. Yoksa ölürsünüz.
Abi
Siz bilirsiniz, bizim için hava hoş.
müsaade olursa eğer
Ölürseniz eşyalar gider.
Dinle dinle.
ben iki tane ilacımı verip İbrahim abimi almak istiyorum müsaade olursa.
Öyle bir şey yok. Sen 2, İbo 2.
Tüm ilaçları.
Sen 2, İbo 2.
<laughs>
Benim canım bile gitmedi.
İbo buraya gel.
<laughs>
İbo nereye gidiyorsun oğlum? Ben ikisine tek başıma mı bakacağım? Bak buradan çıkamazsın.
Oğlum benim.
Bak karşıda da adamın bekliyor. Burada da bekliyor. Ya vereceğiniz ya vereceğiniz. Siz bilirsiniz.
Abi ne vereceğiz?
İbo'yu kaldıramazsınız, haberin olsun.
Her yerimiz adam olsa kaç yazar be.
Öldü zaten abi.
Hocam ben gelemiyorum.
Aşkım niye gelemiyorsun?
Çantam orada mı benim?
Evet burada.
Evet burada burada.
Arkamdan geliyorsunuz.
Ha, evet.
Balık var arkanızda.
Ha.
Canım yem açım, felaket açım.
Kaan çık karşıda.
Bırakır mısınız siz?
Aç testereyi bekle. Aç testereyi bekle.
<laughs>
Bekliyorum şu an.
İmdat taciz ediyorlar.
Birader iki kişi kaldınız bak.
Çünkü denizde
Ya seve seve ya da seve seve, siz bilirsiniz.
yok.
Abi ben sana teklif
Darlama da yeter da.
Ben de vereyim, ben de vereyim.
abi. Ali abi sen ver.
Madem baskın yapıyorsan sonuçlarına da katlanacaksın birader. Kabul ediyorsunuz mu etmiyorsunuz mu?
Abi baskın değil, baskın değil.
Tabii canım, tabii tabii.
Tabi baskın değil, biz de orada durmuyorduk zaten.
Yardım getirelim dedik.
İbrahim abi tanıdık bak. O ona sorabilirsin.
Ha.
Dinamit atayım lan, çekil çekil dinamit at.
At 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 at.
Ha bak yabaniler de geldi zaten.
Çirkefleşmeyin oğlum iyicene.
Aşkım biz bir şey yapmadık.
Zamanında gidemedik.
<laughs> Lan ben base'de olmasam var ya.
Hocam ben size gelemiyorum.
Oha.
Ya suda hiçbir şey işlemiyor ki dinamit.
Ayıptır, bomba da atıldı.
Allah kahretsin. Boşu boşuna gitti dinamit.
Ben
Tamam
Suda
gelemiyorum.
Erdi.
işlemiyor dinamit.
Erdi. İki taneni ver kurtul. Sen kurtulursun. İki taneni verirsen seni serbest bırakırım. Kabul mü?
Abi söz mü?
Söz.
Vallahi gel gel vereceğim abi.
Söz. Gel.
Kaan sen de Burak'tan al.
Abi bu arada delikanlı sözünü elindekini bırakmanı
Ne alayım Burak'tan?
İlaç ilaç.
istiyorum ben.
Tamam.
Tamam Kaan sen de Burak'tan ilaç al.
Hatice yenge ben de vereceğim.
Al bıraktım kardeşim benim gel.
Eğer iki tane ilaç vermezseniz buradan çıkış yok. Buradan ancak ölümüz.
Tamam bekle bekle.
Abi vallahi vereceğim.
Bekle.
Tamam oğlum vurmayacağım. Ben de vallahi vurmayacağım. Yalan mı söyleyeceğim? Ver iki tane.
Abi yemeklikleri kırmış, sulukları
Karşıda kim var? Hayır söyle.
Yemin et.
kırmış, her şeyi kırmış.
İlacım yok, ilacım.
Her yeri
Yemin et.
İlacım yok.
kırmış, her yeri kırmış.
İlacı yokmuş. Ne isteyeyim?
İlacı yokmuş başka bir şey iste. Bir tane geldi. Bir dakika.
Ya ne demek kırmış ya?
Abi. Abi.
Bir tane geldi. Bir tane geldi.
Evet.
Abi
İkincisi nerede?
Hemen
evin yarısını götürmüş.
İkincisi nerede?
ikincisini de veriyorum abi. Hemen ikincisini de
Doğal ilacım var.
Ama boğuluyor mu şimdi?
veriyorum.
Kaç saattir biz bunları yapmak için uğraşıyoruz.
Ne vereyim?
Aşkım oluyor.
Benzin lazım mı benzin?
Hayır, ne demek oluyor ya?
Tamam Erdicim serbestsin.
Ben
İki tane ilaç karşılığında ancak.
Abi çok teşekkür ederim.
tamam bekle.
İyi ki varsın.
O zaman şöyle yapalım. Biz de onların base'e gidelim.
Abi bir dakika ip de istedim.
Birader bence bak fazla zorlama. Fazla zorlama. Yani bizim base'den uzak dur. Sen bilirsin.
Abi İbrahim abinin loot'unu alabilir miyim?
İp de
Hayır.
O diğerini de ver.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok. Neden?
Bir tane yeter,
Nedenini söyleyeceğim.
Diğerini de ver.
bir tane bak, bir tane yeter.
Ben senin canını bağışladım çünkü İbo gitmiş bizim sulukları, kurutmalıkları kırmış.
Bir tane daha ver.
Şu an seni öldürmediğime dua etmen lazım bak söylüyorum.
Tamam geç. Geç. Geç.
Abi
Teşekkürler.
İki tane aldım. İki tane aldım.
müsaadenle ben geri çıkayım abi.
Tabii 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 ne demek. Bir daha bekleriz gene bekleriz.
İki tane aldım saldım.
Ne lazım?
Fazladan yemek varsa alabilir miyim?
Tabii ki de bir dakika bekle.
Acıktım yemek.
İki tane ilaçlarını aldım.
İp de isteyelim. Şu an ipimiz yok.
Ben bunu niye önceden söylemediniz?
Verilmiyor ya, verilmiyor
Siz
Adamı saldım
abi.
tefeci misiniz anasını satayım?
gitti.
Evet, global
Evet.
Abi şey yapacaksın.
açın.
Tabağa koyarak vereceksin.
Oğlum bende kuru et var. Kuru et. Kuru et koymuyor. Kuru eti koymuyor.
Abi
Burak
Sticker'ım yok şey atıştırmalığım yok.
açlıktan ölmek üzereyim. Buraya koy.
Yenge gel,
İyi,
Kuru
yenge gel.
yenge açın, yemek verin bana.
eti koymuyor. Koysa vereceğim. Gel bakayım gel sen bizde gel bakayım bir gel.
Abi
Eğer kurutmalığı kırmadıysa ki o şey vardır burada duruyordur.
Abi bir bak şey diyeceğim.
Yenge gel, o gelemeyecekler.
Oğlum hiçbir şey yok lan. Lan hepsini mi kırdınız? Oğlum burada kurutmalık vardı. 3-4 tane kurutmalık.
Abi İbo'ya bir şey söylesene.
Öldür lan bunu.
Abi İbo'ya bir şey söylesene.
Sadece Erdi'nin yanına görüyorum. Ben Erdi'nin yanına gidiyorum.
Yaklaşma, yaklaşma.
Hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım.
Yaptığınız iş mi lan şimdi sizin?
Abi delikanlı adam sözünde durur. Sadece
Abim sözünde duruyorum da bak şu an sinirlendim.
Sadece
Bence istersen git.
Arkama bile bakmam.
Oğlum gitsenize yapsanıza beyzinizi.
Ya ulan o kadar yemeklik yapmıştık ya. Aga baskına mı gittik biz ya?
Biz evin içine kuralım kurutmalıkları bir dakika.
Bok. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Erdi, Erdi şansını zorlama Erdi. Erdi şansını zorlama canım benim istersen hadi. Okey o buraya gelecek. Okey o buraya gelecek.
Kendi kurutmalığınızdan yemeklerinizi yiyebilirsiniz.
Eğer ayakta kaldılar.
Gel bakalım gel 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 sen gel sen gel. Gel sen gel gel gel. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Sadece eşyasını alacak İbrahim abi.
Eşya karşılığında istediği bir şey varsa
Eşya karşılığında istediği bir şey varsa eşyasını aldığında verecek. Ama durun Ali abi.
Sen bizim kurutmalıkları kır. Bir dakika. Sen bizim kurutmalıkları kır. Sulukları kır. O kadar suluğu kır. Sonra gel bizden eşyaları al. Öyle bir dünya yok kardeşim. Öyle bir dünya yok.
Allah şunu al. Onlar yenmiyor.
Eşyamızı alıp geri gideceğiz.
Adamınızı alın beyzinize gidin. Son uyarım. Son uyarım.
Eşyamızı alacağız sadece.
Yaklaşma. Yaklaşma bebeğim. Bebeğim yaklaşma.
Bekle kaldıracağım sadece.
Gideceğiniz mi? Gideceğiniz mi beyzinize?
Tamam.
Hadi al adamını.
Sağ ol ablam.
Biz motorlu testereciler çetesi olarak, tamam mı? Bak yaklaşma. Bak yaklaşma diyorum. Kaan o sende, Kaan o sende, Kaan o sende. Kaan o sende. Geçirme oradan adamı geçirme.
Geri dönün.
Yok kardeşim, loot'unu mutunu vermeyeceğiz. Loot'u mutu vermek yok. Bedel ödendi kardeşim benim. Bedelini ödeyeceksin.
Nereden alacağız?
Bedelini ödeyeceksin. Öyle bir şey yok. Gidin kendiniz baştan kasın. Sen gittin bizim kurutmalıkları sen niye kırdın? Söyle bakalım bana.
Keo kırmamış. Onları kırmadım. Kırmadım.
Oğlum kurutmalık yok.
De ki o Kırmadı de. Kırmadım.
Kırmamış. İbrahim abi kırmamış.
Evin. Peki bir şey söyleyeceğim. Evin içinde sen niye evi yıkmaya çalışıyordun? Bana bunu söyle, ben yakaladım seni.
Oğlum, Onlar çatışıyordu, ben orada takılıyordum kendi çapımda.
Ben orada takılıyordum kendi çapıma diye.
Takılıyordun. Aynen. Baltayla vurarak mı takılıyordun?
Evet.
He?
Evet.
Kanka o zaman ben de sana vurarak takılayım istersen. Şşş, geri çekil.
Ama bir dakika, bir dakika, bir konuşuyoruz şurada. Niye saldırıyorsunuz
Geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. He, aferin.
Ya ne oluyor ya?
Hadi bakayım geriye geriye.
Bizim adam girmiş içeri. Bizim...
Kanka ben sana dedim buraya gelirsen bu adam burada kalacak oğlum. Öyle bir şey yok. Bu adam burada kalacak.
<laughs> Ayıptır, günahtır ama.
Ben sana demedim mi gideceksin diye? He? Ben sana demedim mi?
Aşkım tamam da.
Hadi geri git.
Hop hop.
Abi,
Nereye?
Bak geri git.
Abi bak beni dinle, beni dinle. İp isteyelim tamam mı?
Geri.
İp isteyelim.
Geri kanka, geri geri. Bak bu adam hiçbir şey yapmadı bak.
Aşkım bu sende aşkım. Aşkım bu sende. Aşkım Keo sende. Keo'yu tut. Aşkım Keo'yu tut aşkım.
Adamlar basıyor.
Gelin gençler. Aa, sen kime vuruyorsun lan?
Dın dın dın. Hayırdır lan ben varken.
Baba Keo Keo. Bak. Keo yandan yandan sızmaya çalışıyor gençler. Ben Keo'yu aldım. Siz rahat olun.
Tamam.
Siz bana bırakın Keo'yu.
<laughs> Suya kaç suya.
Baba Keo Keo. Bak.
Baba gel. Abi geliyor abi suya atla abi. Abi suya atla abi.
Burak buradayım Burak. Arkandayım Burak.
Help me.
Keo'cum ne haber yavrum?
Biz ona mission diyoruz.
Ne oluyor oğlum?
Kanka bizim sınırlarımız içerisindesin.
Bizi öldürüyorlar, beni öldürüyorlar ama bana ya.
Allah Kaan'a vuruyorlar. Baba baba aga emin misin? Yani testereye karşı sopa. Yani bilemedim. Bırak kaldırabilirsin. Kaan'a saldırı varmış.
Tamam
Kim Kaan'a saldırıyor lan?
Kaldıracağım sadece. Kaldıracağım.
Kim saldırıyor oğlum?
Alo.
Aşkım bırak kaldırsın. Aşkım bırak kaldırsın. Kanka o loot'u vermeyiz oğlum. O loot'u vermem bak. O loot'u vermem ben sana. Bence base'inize gidin bak. Bak motorlu testereciler çetesi olarak sinirlenmeye başlıyoruz.
Tamam dur şimdi anlaşma yapıyoruz. Sen lootunu veriyorsun onlar da gidiyorlar.
Anlaşma yapacakmışız.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Anlaşma yapacakmışız. Bir dakika. Tamam anlaşmamız şöyle. Bizim kurutmalıkla suluklarımızı geri yaparsanız loot'unu alırsın.
İçeri sızdı. Bir kişi içeri sızdı.
Hayır ya. İp iste, ip iste. İp ip.
Lootumu ver, içinde var diyor.
Hayır. Bir dakika Keo dur orada. Keo dur orada. Daha fazla gitme. Gel aga. Gel aga beni takip et. Beni takip et.
Sen değil.
Sadece Keo gelsin.
Yenge gözünü seveyim.
Sadece Keo gelsin. Sadece Keo gelecek. Siz değil. Babacım.
Tamam.
İbo'cum sen de gel. İbo sen de gel. Bizim İbo da gelsin. Bekle kanka orada. Orada dur. Orada dur. Canın yok bak. Vururum ölürsün. Kanka şuraya devam et bakayım. Şuraya kurutma. Sana dedim ki içeri girme.
Yapamaz ki, yapamaz ki.
İçeri girme.
Üstünde bir şey yok.
Tamam dur. Hayır.
Üstünde item yok abi.
Hayır kurduracağım. Kurduracağım. O yüzden girmesin dedim.
Aşkım çocuk diyor ki üstümde hiçbir şeyim yok ki yapamıyorum diyor.
Tamam al o zaman üstünü. Hayır odunu sen kendi arkadaşlarınla getireceksin.
Üstünü vereyim. Tamam getirsin de üstünü alsın ilk önce.
Tamam buyur gel al.
Tamam Burak kanka geç sen de.
Gel al hadi.
Burak kanka sen de gel.
Şuraya bak ya. Şurada hiçbir tane alt kalmamış oğlum. Burası doluydu lan doluydu. İbo dikkat et çıkarsa vuralım İbo. İbo kaçarsa vuralım gel.
Burak gel kanka.
Tamam geliyorum.
Kanka şunun yanına 3 tane.
Nereye gidiyorsun?
İbo, Keo gel buraya. Keo şuraya 3 tane şey kanka. Oraya değil. Gel buraya. Ha 3 tane kurutmalık. 2 3 tamam.
Beni niye öldürdü ya?
Şurada 3 tane de suluğumuz vardı.
Latif bizim adamları bıraksın.
Kaan bırak Kaan. Kaan bırak, yardıma gelecekler onlar da. Şunları tamamlayacaklar.
Tamam.
Bak gidiyor vuruyor bak. Tamam. 3 tane de suluk alabilir miyim buraya? 3 tane de suluk.
Erdi'nin gelme şeyi var mı?
Latif beni düzgünce geldim.
Kaan.
Ben garip Keloğlan'ım diye geldi beni öldürdü. Ben ta ebesinin nikahında şimdi oraya kadar tekrardan yürüyeceğim.
Sen en başta Kaan'ı arkadan vurduğunu ben gördüm. Ben bir garip Keloğlan'ım diyerek vurduğunu ben gördüm.
Tamam Erdi gelebiliyor mu şu an?
Erdi gel gel, Erdi gel. Erdi'ye de serbest şu anda.
Tamam, serbest.
tamamlayın baba Suluklarımızı.
Söylesenize lan, ben adam geçirmiyorum 2 saat.
Allah cezanı vermesin. Aşkım sen burada nöbet tut.
Tamam, Kusura bakmayın, benim haberim yoktu. Benim haberim yoktu. Kusura bakmayın.
Burada bak şu an bizim base çok sıkıntılı. Base'e bir tane vurursa gidecek zaten. Bak yukarısı mukarısı gitmiş base'in.
Tamir et.
Odun lazım tamir etmem için. Sen orada ne görüyorsun da vurdun la? Ben hiçbir şey görmüyorum orada.
İbo kardeş.
İbo bu odunla mı tamir oluyor bu abim ya?
Evet evet, odun gerek, odun gerek.
Adama psikolojik baskı uyguluyor.
Komple burayı yıkarsa komple yıkılır mı burası?
Evet olabilir.
Yemin et. Aga ben o zaman testereyle bekliyorum baba elimde. Bak Keo nereye gidiyor? Keo nereye gidiyor? Ha tamamlamaya gidiyor. Adam ya.
Abi gök gürülüyor, ben çok korkuyorum abi.
Suluk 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 önemli. Suluk önemli.
Kimsede kaplumbağa kabuğu yok ki.
Merve de evin etrafında. Onu takip ediyorum.
Ne oluyor lan? Lan evi yakmışlar.
Keo evi yaktı. Keo eve dinamit attı.
Ha bir tane daha attılar. Kim attı?
Ya Allahsız ya. Ya Allah cezanı vermesin senin ya.
E sen kaşınmadın mı şimdi? Sen benden nasıl kaçacaksın şimdi? Ha? Nasıl kaçacaksın benden?
İbo'yu tekte düşür. İbo'yu tekte düşür. Erdi abi.
Hı.
Ya Allahsız ya.
Oğlum
Ya Allah cezanı vermesin senin ya.
E sen kaşınmadın mı şimdi? Sen benden nasıl kaçacaksın şimdi? Ha? Nasıl kaçacaksın benden? O sudan ben seni çıkaracağım mı kanka?
Ha, hadi bakayım, suda bekleriz beraber.
Biz
Kaç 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 kaç.
Daha ne yapacaksınız anasını satayım?
İstersem yapmadım de ki o buradan çıkamaz, haberiniz olsun.
Kaç kaç kaç.
Abi bizi buraya attı. Yaktın bizi. Erdi abi kaç.
Kankam istersen var ya.
Kaç.
Eve kadar kaç. Eve kadar kovalayacağım seni.
Kaç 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 kaç.
Soğuktan donuyorum artık ya.
Aziz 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 Aziz.
Gel gel. Ben buraya ateş yakıyorum.
Aziz.
Ateş yakıyorsun da kaçmamız lazım.
Yo. İbo ile biz oturuyoruz ateşin başında. Bak.
İbo şu testereyi bırak da kafamız şey oldu.
Sıçtınız oyunun içine be.
Hayır hayır hayır, sus sus sus. Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi onların base'ine gidiyorum. Base'i komple dağıtıyorum. Çaktırmayın.
Tamam. Dinamit atayım dur.
Varsa gel sen de. Onlar zaten bizim base nasıl? Ev nasıl şu anda?
İbo şu testereyi bırak da
Saldım ben tamamen burayı.
Ev nasıl şu anda?
Ben tamamen saldım orayı.
Ben Merve ile Burak'ın yanındayım. Ayak yiyorlar.
Ama bir şey diyeceğim, o kadar uğraştık ya.
Bandı olan var mı? Bandı olan var mı?
Günah ama yani. Çok güzel şeyler yapıyorduk.
Aşkım bak bunlar başlattı, biz değil.
Tamam da yani bokunu çıkarmasaydık.
Bir şey yapmadık yavrum. Biz ne güzel kendimiz kasılıyorduk.
36,5.
Biz de şey açalım mı lan? Marş.
Herkes kendi şeyini yapsa olmaz mı artık?
Yayıncı yayıncıyı kovalı.
Evet.
Salıyorum o zaman ben.
Al aşkım.
Gel bir şu yukarı bir gidelim ya bu Burak.
He gidelim bakalım.
<laughs> Ağacı yakıyor. Korkudan kendini yaktı. <laughs> İşte Allah böyle çarpar kardeşim benim. Anlatabiliyor muyum? Adam korkudan bana molotof atacağım diye kendini attı, kendini yaktı ya.
Harbi mi?
Yemin ederim.
Lan. Baskın yedim.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Seni buradan kim kaldıracak? Dur dur dur, evlerini buldum. Dur dur dur, evlerini buldum, evlerini buldum. Evi yıkıyorum, hazır olun. Oo, onların da
Geliyorum, ben de geliyorum.
Ama lan onların evi.
kurutmalıkları var. Ha? Ha? <laughs> Küçücük lan, başka bir şey yok.
Küçücük.
Suluğunu yıktım. Kurutmalığını yıktım. Evi yıkıyorum agalar.
Ben tekrar gelmeye çalışıyorum. Oğlum bu ne lan?
Evi yıkma.
Yıkacağım.
Karşıda 10 tane 10 tane yamyam var.
Lan molotof attı bizim eve. Molotof, molotof.
Tamam yeter bence. Bu kadar yeter. Yeter.
Canım karım bir susar mısın?
Ya KO'lar bir şey mi diyor?
Anam. Ne oldu lan ben
Dur bir dakika.
Gelmiyor ki ses.
Dur bir dakika.
Şefim yeter ama ya.
bir şey yapmadım ya.
Diyordu. Ha, evet.
Aa, Keo sesin geliyor.
Aa, evet geliyor.
Evet.
Merhaba
Hoş
Merhaba canım benim.
efendim.
geldin abi.
Merhabalar, merhabalar.
Hain Kostok, nasılsın, iyi misin?
İyi, siz nasılsınız?
Aa, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiydik daha doğrusu.
Biliyordum lan o Burakların bir şey kıracağını var ya, o kadar eminim.
Ya
Peki siz kendi evinize baktınız mı şu anda?
ya yok.
Bence bir gelin bakın isterseniz.
<laughs> Kanka yok yok. Sen benim üstüme doğru koşunca ben alt F4 çektim.
Niye?
<laughs> Anladı çünkü bir daha öldüreceğimi. <laughs>
<laughs>
Ablam, ablam.
Şey yapmadım. Bu arada şeyi aşağıdan Burak'ı da çekebilir miyiz?
Hemen.
Oğlum biz ne güzel bak, biz
Tabii.
Bu arada
ne güzel size daha bulaşmayacaktık. Kendi base'imizi geliştirecektik, tamam mı en başta?
Harbi bulaşmayacaktık.
Siz çok hızlı davrandınız.
Metal Marşı'yla geldiler.
Siz çok hızlı geldiniz. Bir de Mehter Marşı'yla geliyor, diyor ki biz saldırmak istemiyorduk aslında.
Evet. Metal Marşı'yla geldi.
Olayımız neydi biliyor musun abi?
Mehter Marşı'yla geliyor, saldırmak istemiyor ne?
kanka şöyle kayıtları aldık ya.
Saldırmayacaktık. Harbiden saldırmayacaktık.
Evet.
Hani kayıtları alıp hemen peşine saldırdık ki zaten siz artık hani escape kaydı bıraktığınız zaman zaten aynı yere geri dönmüş olacağız.
Evet.
Hani maksat muhabbet olsun, eğlence çıksın, anladın mı? Hani
Aga o zaman şu ev...
Ben de burada size iyi saydırdım haberiniz
İbrahim abi.
O zaman
evet,
olsun.
şu evi ben bir parçalayayım.
evet, yengem çok kızdı çünkü bize.
Çok içimde kalacak. Ben şu evi bir parçalayayım ya.
Evet,
İçimde kalacak.
Ama kaydetmeyin abi ya.
Ben bir şeyi bir test etmek istiyorum abi.
Kaydetmeyin.
evet.
Yo yo kaydetmedim.
Şuraya bak.
Beyler kendinize iyi bakın.
Hadi Kaan bize VS.
Bu yayın birazcık trollü oldu. Bu video birazcık trollü oldu. İkinci bölüme, <laughs> bunu bölümden saymayalım. İkinci bölüme tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.